Müslümanlar olarak bizim sorumluluklarımız var. Bu sorumluluklarımızın en başında gelen de çocuklarımızın terbiyesidir. Çocuklarımızın eğitimidir. Diğer taraftan çocuklarımızı çağın gereklerine göre yetiştirmek ve geride bırakmamak. Yani çağın anlayışından geride bırakmamak. Bütün bunları göz önüne alarak çocuklarımızla doğrudan ilgilenmemiz gerekiyor. Dinimizi öğreneceğimiz yerlerimiz bizim, evet, öncelikli olarak ailelerdir. Ailelerde çocuklarımıza temel eğitimi veririz. Yani dini olaraktan temel eğitim veririz. Edep, ahlak bakımından özellikle temel eğitimi ailede veririz. Fakat aileden sonra toplum bizim verdiğimiz ahlaki durumları değiştirebiliyor. Toplum etkileyebiliyor çocuklarımızı. Ama eğitim için daha ziyade bizim çocuklarımıza dinimizi öğreteceğimiz, dini bilgileri vereceğimiz yerlerimiz camilerimiz. Bizim büyüklerimiz, İslam büyükleri camiye giderken çocuklarımızı belli bir yaşa geldikten sonra, özellikle 5-6 yaşlarından sonra, 7 yaşlarında namazı öğretmek bakımından dinimizi öğrenmeleri ve toplum olarak dinimizi yaşarken birlikte bilhassa dinimizin kurallarına uymak konusunda onları yetiştirmek için beraberimizde camiye götürmemizi tavsiye ederler. Hatta bununla ilgili yine büyüklerimizden, tarihten çok güzel örnekler var. Merhum Mehmet Akif Ersoy, milli şairimiz öyle der. Babam beni alır götürürdü camiye. Hatta teravih namazlarını hatırlıyorum. Birlikte camiye giderdik ve beraber namaza dururdum. Daha sonra çocukluk işte yanından babam namaza durunca kaçardım. Arkadaşlarımla birlikte camide güle oynaya eğlenirdik der. Bu caminin çocukların gönlünde yer etmesi, camide bizim özellikle büyüklerimize nasıl davranılır, büyüklerle birlikte nasıl olunur, topluca ibadette nasıl bulunur şeklinde eğitim almakla birlikte camide konuşulanlar, vaaz-ı nasihat ve büyüklerimizin namaz kılış şekli, büyüklerimizin birbirlerine karşı tavırları, mesela selam alıp verme, musafaha yapma gibi konularda bir eğitirler. Onun için bizim temel eğitimi aldığımız aileden sonra dini eğitim alacağımız ilk yer camilerimizdir ve çocuklarımızı küçük yaştan itibaren camiye alıştırmamız gerekir. Bunun için onları camiye çekici tavırlarımız olması lazım. Camiye çekici uygulamalarımız olması lazım. Diyanet İşleri Başkanlığımız son yıllarda özellikle bu konuda Din görevlilerimize hizmet içi seminerler veriyor, hizmetçi eğitimler veriyor. Yani çocukları camiye alıştırma, çocuklarla camide ilgilenme konusunda özellikle görevlilerimizi bizler uyarıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızın öncülüğünde bunlara öncülük etmeye çalışıyoruz. Fakat toplumumuzda maalesef öteden beri, çok öncelerden beri bu konunun biraz ehemmiyetinin farkındalığı henüz oluşmuş değil. Camiye gelen çocuklar elbette gürültü yapacaklar. Onlar elbette yetişkinler gibi davranamazlar. Onlar gürültü yapabilecek, namaz kılarken önümüzden geçebilecek veya arkadaşlarıyla camide oyun oynayacak. Onların bu hallerine tahammülsüzlüğümüz bizim doğru değil. Birçok kimseden, hatta namazdan uzak yaşayan, ibadetten uzak yaşayan birçok kimseden, hatta meşhurlardan birçoğundan duyduğumuz şudur. Ben camiye gidiyordum babamla ya da arkadaşlarımla. Caminin görevlisi bana vurdu, bana tokat attı veyahut beni camiden kovdu veyahut da camide cemaatten bir tanesi, bir hacı efendi, işte namaz kılan birisi beni camiden kovdu, oynarken bana azar vurdu gibi o unutulmadığı, zihninde hiç zihninden çıkmayan, zihnine yerleşmiş bu tavırlarla namazdan, ibadetten uzaklaştıklarını anlatanları duyduk. Özellikle hatta sanatkarlardan, meşhurlarından bu sözleri de duyduk biz. Dolayısıyla camide çocuklarımıza yapacağımız küçük bir hata onları hem namazı sevmekten uzaklaştırıyor, hem ibadetsizliğe sevk ediyor, hem de zihinlerinde dinimiz adına çok kötü bir iz bırakıyor. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Çocuklarımızı camiye mutlaka getirmemiz, onları alıştırmamız lazım. Onlara camiyi sevdirmemiz lazım. Yaz Kur'an kurslarında, özellikle yaz Kur'an kurslarında din görevlilerimiz çocuklarımızı camiye gelip Kur'an-ı Kerim öğrenmeye, dinimizi öğrenmeye, özendirmeye çalışıyorlar. Hatırlarsanız gazetelerde dahi, medyada dahi haber oluyor. Kimisi çocukları ödüllendiriyor, çeşitli sebeplerle ödüllendiriyor. İşte oyuncaklarla ödüllendiriyor, bisikletlerle ödüllendiriyor, kitaplarla ödüllendiriyor. Hatta bazıları seyahatlerle ödüllendiriyor, gezilerle ödüllendiriyor. Onların zihninde cami adına güzel bilgiler kalsın diye. Büyüklerimizin bu konuda, cami cemaatimizin bu konuda çok hassas olmalarını istiyoruz. Çocuklarımızı camiden uzaklaştıracak, onları camiden nefret ettirecek ya da onların zihninde cami adına kötü iz bırakacak şeyleri yapmamalarını, özellikle onları camiye özendirmelerini hasreten istiyoruz. Bu konuda görevlerimizin de camide cemaatimizi zaman zaman uyarmaları çok yerinde olacaktır.